Değerli dostlarım, kardeşlerim, Rabbimin rahmet ve bereket üzerinize olsun. Evet, bir süre e, geçti, e, çalışmalar vardı. Ondan dolayı e, sizlere video yapamadım. E, fakat e, metafizik olarak çok önemli gelişmeler oldu son zamanlarda. E, belli bir süre bunu beklemek zorunda kaldım. Neydi bu e, metafizik gelişmelerden e, içeriği önemli olan şeyler? Bunlardan biri e, seyitler ve şeriflerle alakalı çok önemli bir metafizik gelişme. Biliyorsunuz menzildeki ve diğer e, seyitler ve şerifler Osmanlı döneminde kayıt altına alınmıştı. Çok öncelerinden. E, ve hala biz ne yapıyoruz şu anda? Bunların e, seyit ve şerif olarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in soyundan geldiğine inanaraktan e, bunlara saygı, halk olarak saygı gösteriyoruz. Fakat son altı padişah döneminde hangisi olduğunu söylemeyeyim çünkü e, bunu devlet kendisi araştırsın diye bu videoyu yapıyorum. Seyitler ve şeriflerin e, listeleri son altı padişahtan birinin döneminde e, tamamen değiştirilmiş. Bu kayıtlı olan e, seyit ve şeriflerin yerine e, Ermeni ve Yahudi ailelerin isimleri yazılmış. Diğerlerinin tamamı öldürülmüş. Yani şunu söyleyeyim, benim gibi seyit ve şerif olan e, kayıtta olmayan kişilerin haricinde şu anki kayıtta olanların hiçbiri seyit ve şerif değil. Şimdi ben bu bilgiyi nereden aldığımı siz çok iyi biliyorsunuz. Kadim Bilgiler Merkezi'nden. Bu metafizik bir bilgi. Bu e, yazılı e, elimde herhangi bir şekilde kanıt olan bir bilgi değil. Biliyorsunuz ben bilgileri alırım e, ve devletimin bu bilgileri milli güvenlik açısından araştırmasını isterim. Onlar araştırır, doğruluğuna yanlışlığına bakarlar ve ona göre kendileri bir karar verir. Bu benim vatandaşlık görevim. Bu hepimizin vatandaşlık görevi. Şimdi bakıyoruz, e, menzile bakıyoruz, onların yaşantılarına bakıyoruz. Hiçbiri bize anlatılan Peygamber Efendimizin sünnetine uymuyor. Sadece sarı sakalının haricinde hiçbiri uymuyor. Bundan dolayı bu bir tehlike. Ben alttaki müritler için konuşmuyorum. Benim tüm konuştuğum olaylar e, cemaatlerin ve tarikatların tepesindeki yönetim kadroları. Bu kadrolara çok dikkat etmesi gerekiyor devletimizin. E, bunu derin devlet de bilmiyor. Biliyorsunuz iki tane derin devlet var demiştim Türkiye'de. E, bunlar dahi bilmiyorlar. Kadim devletin haricinde bunlar bilmiyor. Kadim devlet niye müdahale etmiyor diye sorular var. E, kadim devletin içindekiler kadere müdahale etmez. Onlar zamanı geldiği zaman müdahaleyi yaparlar. Ama bizler benim gibi e, bilgi muhafızları diyorum. E, benim gibi kişiler bunları ortaya çıkarır e, Ve devletin bunu araştırması gerektiğini söyler. Yani her bilginin bir e, şeyi vardır, ömrü vardır. Kendini ifşa edeceği zaman vardır ve o zaman bunlar için gelmiştir yani. Bunu araştırması gerekiliyor. Gerçekten bu çok önemli bir bilgi. Ee, evet, e, ikincisi e, şu e, Hüseyin Hakkı Kahveci, sayın demiyorum ona. E, bu kişi e, bir videosunun içerisinde adımı soyadımı vermeden işte Mehmet Ahmet e, diye bir e, işte şöyle şöyle sonunu söyleyemem bir kişi var. İşte şununla uğraşıyor, bununla uğraşıyor falan filan. Ya kardeşim ben seksen dokuz tane yakın video e, hazırlamışım. İçerisinde kadim devletten bahsediyorum, Türk devletinden bahsediyorum. Sen hala anlamadın mı bunu? Yani şimdi senin böyle bir cümle kurman, devletin işte bunu önlemler alması falan filan. Ya kardeşim sen hiç TikTok e, veya internetin içine girmiyor musun? Firavun dönemine dönmüş her yer. Yani e, cinci hocalardan, tarotçulardan falanlardan filanlardan geçilmiyor. E, almışın ağzına Mustafa Kemal'i. Mustafa Kemal'i çıkarayım senin ağzından, Mustafa Kemal Atatürk'ü, e, senin konuşacağın bir konu kalmaz. Yani şimdi sen kalkmışsın e, birisine bir şey söylerken o kişinin e, ne yaptığını, ne ettiğini iyi bir incele. Yok bilmem kaç kitap yazmışsın. Ya beş bin tane kitap yaz istersen. Sen bu detayı atlıyorsan burada bir kasıt var demektir. Onun için sana sayın demiyorum yani. Ya adımı kullan Mehmet Şener, e, net bir şekilde söyle ya da Mehmet, Ahmet falan filan deme yani. Net konuş. Onun için o videoya baktım, bulamadım tekrardan. Yayınlarsan sevinirim. Herkes duysun. Ee, istiyorum yani. Ama e, dediğim gibi hata yok. E, maneviyat iki tarafı keskin bıçak gibidir. Hatayı kim yaparsa maneviyat onun hesabını sorar. Unutma. Gelelim şu elindeki teneke parçasına. Sallıyorsun teneke parçasını böyle. O teneke parçasında bir şey yok ki. İşte İngiliz enikleri bilmem ne falan filan diyorsun. Ordunun içinde, işte, bitin içinde, şurada burada. Kaç tane İngiliz eniğine, eniğine devlete teslim ettin veya ifşa ettin? Bir tane bile yok. Yapamazsın çünkü. Yapamazsın. Neden sebeplerini biliyorum. İleri gitmiyorum yani. Her şeyin bir çizgisi var. Herkes haddini bilmek zorunda. Konuştuğu şeyi bilmek zorunda. Gelelim Kayaların oğlu. Ee, bin dokuz yüz yirmi üçün ılık bir Ekim sabahı kayaların toprağa dikine saplandığı yerde doğdum diyor şiirde. Sen bunun nerede araştırdın? Gel sana göstereyim. Kayaların dikine nerede doğmuş? Dikine nerede? O kişinin ismini, cismini, ne, neci e, sana söyleyeyim.
Eğer ki bir ispat falan istiyorsan, yani almışın ağzına e, bir iki tane e, lafı, onunla gidiyorsun. Etrafında zaten kimse kalmadı. Senin o teneke parçasıyla da bir halt yapaman. Çünkü işini tamamen boş, bomboş içi. Onun için o teneke parçasını yüzünden şuradakilere e, sallayıp durma. Ondan sonra asa getirmişim bilmem nereden, şuradan buradan falan filan. Ya zaten bunların hepsi olsa sen dünyayı sallarsın. Senin etrafında e, milyonlarca e, şeyin olur, e, taraftarın olur. Hiçbir şey yok. Zero. Hepsi zaten dağılıyor. Niye? Dağılacaklar. Çünkü artık inançlarını kaybediyorlar sana. Evet. Gelelim e, sorduğunuz e, madde transferi ile alakalı. Çok merak ediyorsunuz arkadaşlar, madde transferi üç şekilde olur. Birincisi e, mahlukatlarla yapılır madde transferi. İkincisi bizim ışınlama dediğimiz e, teknolojiyle yapılır. Üçüncüsü de e, zihin kontrolüyle yapılır madde transferi. En zoru budur. Benim ilgilendiğim konu bu. Yani zihin vasıtasıyla madde transferini bir yerden bir yere götürmek. Var mı? Var. Kur'an'da da zaten bu var. E, biliyorsunuz Süleyman Aleyhisselam'ın döneminin kıssalarını okursanız Kur'an-ı Kerim'den madde Belkıs'ın tahtının nasıl getirildiğini falan, madde transferinin gerçekleşebileceği, biz yeryüzünün halifeleriyiz. Ne demiş Kur'an-ı Kerim'de? Yeryüzünün halifeleri. Müslümanlar, müminler diyeyim, yeryüzünün halifeleridir. Onun için herkesin takvası farklı. Bir, bir anadan beş kişi doğar, beşinin de takvası farklıdır, günahları farklıdır. Onun için kendimize bir e, sırat-ı müstakimde yürürken takvamızı yükseltmek istiyorsak biz gerekli şekilde günahlardan ve diğer şeylerden sakınıp sevaplara sarılmamız gerekiyor. E, Kur'an-ı Kerim'e sarılmamız gerekiyor. Onun istediğini yapmamız gerekiyor. Çok basit. Evet, hatalı mıyız? Benim de dünya kadar günahım var. Ya o yok mu? Vardır tabii ki. Peygamberlerin dahi e, günahları var ama çok e, cüzi miktardaki, biz onları öyle diyoruz. O tür günahlardır. Çünkü onlar korunan kişilerdir. Ha biz de mi korunuyoruz? Evet, biz de korunuyoruz yani. Nasıl korunuruz? Allah'ın dediğini yaparsan, Yaradan'ın dediğini yaparsan korunursun. Yüce Rabbim doksan dokuz tane e, Esma-i Hüsna'da ismi var. E, sen bu ismin e, gereklerini yapmazsan elbette ki senin koruman azalır. Gelelim e, Rusya'ya. E, Evet, e, şimdi Orta Doğu'da Melhame-i Kübra'yı çıkarmaya çalışıyorlar ama ben daha demiştim ki, daha önce demiştim ki Avrupa'da çıkacak diye. Merak etmeyin, e, yakında çıkacak. Allah'ın izniyle, Rabbimin lütfuyla söylüyorum. Bu tabii yine metafizik bir bilgi. Fakat e, şunu diyorum ki Sayın e, Rusya'nın devlet başkanının e, çok yavaş gidiyor. Yavaş gitmeyeceksin. Yani e, karar kararı e, bir gece ansızın gelebiliriz diyor ya Sayın Cumhurbaşkanımız. Bir gece ansızın gideceksin. Sonucuna bakmayacaksın. Sonucunu eğer ki e, şu olur bu olur falan filan dersen aynı şeyi sana yaparlar. İş e, şeyinden çıkar. E, yani senin bekleme süreni onlar çok iyi değerlendirir ve e, şu anda da kafalarında o var. E, Rusya'yı dört parça ayıracaklar. Dört parça ayırdığı zaman Rusya'nın zaten e, Türkiye Cumhuriyetleri var orada. E, Türk e, vatandaşları var. Bunlar onları da hesaplıyorlar yani. E, nasıl Osmanlı döneminde e, Türkiye'yi parçalamak için herkes e, şeylerin çakallar diyorum. Çakalların hepsi pay almak için ortaya atıldı. Evet, aynı şekilde Rusya'yı da paramparça ederler. Tüm teknolojisini, her şeyini alırlar. Ondan sonra vah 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 diye istediğiniz kadar deyin yani. Onun için e, Rusya Devlet Başkanı'nın, e, Sayın Putin'in e, bu konuda e, fazla düşünmeden, fazla yavaş hareket etmeden e, gerekli şekilde gerekli önlemleri alması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü e, bu iş bu iş doğru yere gitmiyor. Böyle giderse, böyle bir e, siyasi olarak giderse bu iş e, sonunda e, şeye döner. Kendisine dönecek. Ki bunun altında da kalkma ihtimali sıfır. Sıfır bile çok büyük rakam. Şimdilik bu kadar. Ee, inşallah gelişmeleri tekrardan paylaşacağız. Sizi Rabbime emanet ediyorum. Kalbiniz nurla dolsun. Allah'a emanet olun.